Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün milyoner olma oyununu oynayacağız. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bu oyunda para toplayarak bir şeyler yapmaya başlıyoruz ve gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Oyunun adı Investment Run tarzında bir şey konuşamadım ama neyse. Video geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarzda oyunları da biliyorsanız siz de yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir başlayalım. Böyle boynumuz bükük, paramız yok her zamanki gibi. Şöyle paraları toplayalım. Evet, 9-10K. Paraları şöyle hepsini al. Evet, şunları da al. Evet, topladım. Hangisini yatırım yapalım? Evet, akıllı telefona yatırım yaptık ve %51 kar ettik arkadaşlar. Şimdi tekrardan şöyle bir kazanalım. Evet, tamam, çok güzel. Şu anda baya güzel yatırımlar yapmaya gidiyoruz. Evet, no thanks dedim. 2x olmasın. Şimdilik reklam izleyemeyeceğim. Çünkü reklam izleye izleye bir hal oldum. Şu anda çok paramız yok ama olsun. %33. Next dedim. Şimdi arkadaşlar bizim böyle bir evimiz oldu. Burası bizim evimiz. Şöyle sağdan soldan, ortadan aşağı yukarı bastır. Ya neyse işte. <laughs> Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Benim şu an 76 dolarım var. Birazcık daha fazla paramızın olması lazım bir şeyler yapabilmemiz için. Böyle toplayalım bakalım yatırımlarımızı hangi yönde yapacağız. Siz de yatırım yapın arkadaşlar. Daha yaşınız gençse şimdiden para biriktirin. Ben de TikTok'a yatırım yapalım. Vine bitti oğlum. Vine mi kaldı ya? Evet, şimdi devam ediyoruz. Yatırımımız bayağı değerlendi. Şöyle şuradaki paraları da alalım. Şunları da hop topladım. Güzel. Şöyle 2x, 3x, 4x'i de aldım. Bayağı güzel bu arada. Bak şimdi hoşuma gitti. Şimdi ne oldu? 370 dolarım oldu. Anladım. No thanks dedim. Devam edelim. Şimdi bakayım şöyle bir aksın paralar, gelsin paralar. Paralar gelin. Şimdi 444 dolarımız oldu. Evet ve %67 doldu arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Sıkıntı yok. Çiçek gibi. Şimdi birazcık geliştirmemiz lazım. Benim param var ama ben birazcık kendimi geliştirmem lazım. Şöyle smart cash diyeyim. Ondan sonra birazcık da zamana vereyim arkadaşlar. Tamamdır. 244 dolarım kaldı. Biz başlayalım. Bakalım bu sefer daha fazla para kazanacağımıza inanıyorum. Gel. Gel şöyle. Hop, buraya geçtim. O bu arada çok hızlı yapmışlar oyunu. Tamamdır. Bence Facebook ya. Twitter okey de Facebook daha iyi gibi. Evet, 192 yaptı arkadaşlar. Twitter'ı da severim ama neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan anahtarı alalım. Zıplama yokmuş. Aha, şunları da toplayalım. Evet, 8K, 2x, 3x, 4x aldım be. Helal bana. Tamam, şimdi tekrar devam edelim. Kaç keşimiz oldu? 600 keşimiz oldu. Arkadaşlar bu kutunun içinden bana ne verecek merak ediyorum. Bunu da ben bir izleyeyim geleyim hemen. Hadi bakalım, izledim geldim ve bana yat verdi. Oo, çok güzel. Arkadaşlar yatım oldu ya. Bir reklam izledim, yatım oldu. 30 saniyede bir yat oldu. Ve bu arada biraz daha fazla para verdi. Şu anda 792 dolarım var. Tamam. Şimdi ben devam edeyim. Hatta bunu da izlesem mi ya? Tamam, hadi bunu da izleyeyim. Arkadaşlar onu da aldık. Şöyle no thanks dedim. Şimdi burada video izleyerek bu kadar parayı ben alırım. Bak yine video izliyorum sizin için. Bu kadar videoyu izlememin sebebi videonun daha güzel olması arkadaşlar. O yüzden siz de bir like atıp yorum yaparsınız değil mi? Ve 200 dolar aldım arkadaşlar. Şöyle bayağı bir param var. Şunları da bir toplayalım. Ben en sağdakini seçeyim.
Lan 20.000 dolarımı aldı. Hangisi arkadaşlar? Güneşe yatırım yapalım tekrardan. Ve tamam, güneşimiz de prim yaptı. Paraları da toplamamız lazım. 2-3K 5K şöyle al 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 bunları. Bence ben Uber seviyorum arkadaşlar. Taksi sevmiyorum, açık konuşayım. Tamam, Uber de yaptı %90, %177 yaptı. Of. Tamam arkadaşlar, şu anda çokuz. 2x, 3x, 4x, 5x ve arkadaşlar helikoptere geldik. Şunları da toplayalım. Oy, 9K'mız oldu. Arkadaşlar bayağı paramız oldu. 9500 dolar kazandık. İnanabiliyor musunuz? Ben bunu 2x yaparım ya. Bir reklam izleyip geliyorum. Ve 19.000 dolar aldım arkadaşlar. 19.000 dolarımızı cebimize attık böyle indire yani. Şimdi 19.000 dolarla hangi yatırımı yapalım? Sağdakine gidip bir yatı almayacağım. Zaten benim yatım var. Ben soldan şunu bir alayım. Şezlong herhalde bu. Tamamdır. İki tane şezlong'u aldım 1000 dolara. Benim hatta şu anda 20.000 dolara yakın param var. 19.000 küsür dolarım var. Devam edelim. Şu anda 5. aşamaya geldik. Arkadaşlar şurada şimdi solda yükseltmeleri ben birazcık yükselttim. Benim çünkü çok param var. Şimdi şöyle zamanı yükselttim birazcık. Evet, birazcık şu alacağımız dolar paralarını yükselteyim. Evet, biraz daha yükselteyim. Şu an 10.730 dolarım kaldı. Şöyle şunları biraz da ikisini de 10 seviyeye getireyim. Tamamdır. Şimdilik cebimde param kalmadı. Hatta bir kere daha basayım, 11 olsun. Tamam. O parayı almayacağım. O parayı almayacağım şimdi. Devam et. Şöyle izlemeyeceğim. Çat çat çat. Aynen, anahtarımızı da aldım. Şunları da toplayalım. Bence Chrome arkadaşlar. Internet Explorer kalmadı. Aynen. Bak, doğru yatırım. %50 arttı. Diğeri %2. Şimdi burada bir şey yaptık. Kaykay gibi kayıyoruz. Topladım. Topla şu topla. Şunu da al. Mükemmel. Bunları da aldığımız zaman 2x, 3x, 4x güzel be olsun. Arkadaşlar 4x arttı. Şimdi önüme bir kutular koydu. 3 tane anahtarım var. 3 tane kutu açabileceğim demek ki. Ben şöyle birinciyi bir seçeyim. 50 dolar ne ya? Şunu da seçeyim. 60 dolar. Bir de şunu seçtim. Evet, bana güzel bir süs verdi. Süsü beğendim arkadaşlar. Sadece süsü beğendim. Arkadaşlar ben burada gidip de 1000 dolara şemsiyeyi almak istemiyorum. Ben gideyim şuradan bence bir reklamı izleyerek. Ama benim 25.000 dolarım yok ki ya. Neyse ben şu şezlongu alayım geçeyim kenara. 25.000 dolarım olsaydı yapardım yani. Bu arada oyunda bayağı geliştik arkadaşlar. Tamam, şimdi şuradakini ben reklam izleyerek şunu bir paraları alayım. Bu sefer alacağım. Arkadaşlar 20.000 dolar veriyor yani, almam lazım. Yani bunu izlemiş olsaydım bir önceki el, yani bu elde benim spor arabam olmuştu. Ve tamam, topladık arkadaşlar paraları. Şöyle eksi 5 yedik sadece. Tamam, şu anda bayağı ileriden gidiyoruz. Yukarı doğru çıktı. Tamam. Şöyle ben Bitcoin'e yatırım yapıyorum arkadaşlar. Bitcoin of 200, %200 yaptı. Şöyle ortadakini seçeyim. 2, 3K, 5K, 10K. Evet, bu el bayağı iyi gidiyoruz bu arada. Şunların hepsini toplayayım. Arkadaşlar bak 2x, 3x, 4, 5 ve geldik roket. Tamam hadi roketle birlikte şunları da toplayalım. Lan ne oldu? Toplayamadım hepsini. Hepsini toplayamadım. Hayır. Tamam. Spin dedim. Arkadaşlar kaç dolar aldım? 4 küsür bin dolar mı aldım? Ben bence bu el bakalım verecek mi bana? Ben şunu bir izleyip geleyim. Eğer ki izledikten sonra bana Ferrari verirse mükemmel olacak. Tamamdır ve Ferrari verdi arkadaşlar bana. Bayağı geliştik. Yatım oldu. Ferrari'm oldu. Evim oldu. Şezlong ve şemsiyelerim oldu. Devam edelim biz. Şu anda sıralamada bayağı bir yukarı çıktık. %60.
Şunu %100 bir yapalım bakalım ne verecek bize. Şu anda 7. bölüme geldik arkadaşlar. 4000 küsür dolarım var. Ben bence şuradan birazcık daha keşi arttırayım. Aynen. Bir kere daha arttıramıyorum. Param yetmiyor. Şuna da bastım. Şöyle bir devam edelim. Bu sefer almayacağım o parayı. İzlemeyeceğim. Devam. Şunların hepsini alayım. Aynen bunları aldık. Evet burada şu doları aldık. Sen lan adama şey yapamadık. Bence Marvel evet %100 108 yaptı. Bu da güzel. Şunu toplayalım. O boka basmayalım. Aynen. <laughs> Hayır hayır %20 eksi %20 mi? Abi ya boynumuz büküldü be. Boynumuz büküldü arkadaşlar. Sen lan 20 bin dolarımı çaldın. Hırsız. Arkadaşlar vallahi içim acıdı şu an. İçim acıdı. Olsun ya. Gitti. Vallahi üzüldüm şu an. Net üzüldüm. Evet şimdi geldik. 300 küsür dolar verdi bana. Aynen benim cash'im, genel network'üm 25 bin dolarım oldu. Tamam arkadaşlar şimdi yine izlemeyeceğim. Bak izlemeden devam edeceğim. Şurada bir anahtar var. Büyük ihtimal kutu falan açacağız. Şöyle şunların hepsini topladım. Sağdaki elbiseyi seçeyim. Mayo mudur o? Evet mayo iyi prim yaptı arkadaşlar. Mayoyu. Şunları aldık. Şöyle hop. Şöyle hepsini topladım. Soldan geçeyim. Sağa atladım. Evet bunların hepsini almam lazım. Arkadaşlar Google'a yatırım yapıyorum. Yahoo'yu çok sevmiyorum. Eskiden beri çok sevmiyorum. %207 yaptı. Çok iyi. Şunlara bir dokunmayayım. Hayır alamadım o parayı. Ben arkadaşlar yine Bitcoin yapacağım. Aslında doları da yapabilirdik de. Bitcoin de güzel prim yaptı. Tamam şunları bir alalım hepsini. Hepsini topladım bu arada. Tamam aldık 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 ve altın motosikletle uçacağız şimdi. İyi izleyin, iyi izleyin. Evet aldım. Yine çoğunu toplayamadım arkadaşlar. <laughs> Yani olur böyle şeyler. Evet şimdi sıra geldi kutuları açmaya. Kutularda şu ışıkları bulabilirsem gerçekten çok şanslı olduğumu hissedeceğim. En alt sağdan başlıyorum. 100 dolar. Köşe. Evet buldum. Buldum abi. Buldum. Tamam mükemmel. Şimdi bir anahtarım daha var. Onu da diğer köşeye yapacağım. Sol alt olsun 160 dolar. Şu anda iyi bak. Buldum onu sevindim. Bulduğuma çok sevindim cidden yani. Ama bu kutuyu da açmazsam bak uyuyamam. Gece net uyuyamam. Ben bu kutuyu da açmak için arkadaşlar bir reklam izleyip geliyorum. Evet tıkladım. Oo güzel. Arkadaşlar evime giden yolu güzelleştirmek için şöyle güzel bir şey verdi bana. Devam et dedim. Bu arada evimiz bayağı gelişti. Yatım var, Ferrari'm var. Arkadaşlar ışıklandırmalarım var. Baksanıza arkada ışıklandırmalar çok cix duruyor ya. Evet devam et dedim. Bu arada network'üm bayağı gelişti. %100 tamamladık arkadaşlar. Bunları alabilmemiz için bizim videomu izlememiz gerekiyor. 24K altın mı? Arkadaşlar ben bir gidip geleyim ha.
Yeter be kardeşim ya.
Ve geldim arkadaşlar. Şimdi 4000 küsür dolarım var. Tamamdır. Şöyle bir devam edelim. Şimdi bunlar bana altın verdi. Gayet iyi. Şunları da toplayalım. Evet. Hiç sana bulaşmayacağım abi. Hiç sana bulaşmayacağım. Bence ben NASA'ya yatırım yapıyorum. Hayır be. NASA çok az kazandırdı bana. Arkadaşlar NASA bana çok az kazandırdı. Tamam şu altınları bir toplayalım. Ben bu sefer dolara yatırım yapıyorum. Dolar. Dolar.
Abi dolar %-7 kaybettirdi bana ya. Hayır be. Neyse olsun. Yapacak bir şey yok. Bitcoin her zaman değerlidir diyor arkadaşlar. O yüzden Bitcoin'e <laughs> yatırım yapın. No thanks dedim. Bakalım şimdi 201 dolar mı aldım? Aga be. Çok az aldım bu arada. Arkadaşlar son turu atıyoruz. Son bir sefer daha gideceğim. Bakalım ne olacak. Şöyle gidelim. Bak yine altınları toplayacağız. Şöyle evet toplarken hop şunu da aldım. Aynen. Şunları da hepsini toplayayım. Gel şu kasa bankayı da topladım. Of be. Tamam bir duralım şöyle. Şunları toplayalım. Arkadaşlar ben McDonald's'a yatırım yapıyorum. McDonald's da %151 yaptı. Bir aralar çöküşe girmiş ama. Tamam şunları aldım. Şuradan parayı topladım. Gel altınları da aldım. Helal bana. Gel şunları da toplayayım. Oo, bu el bayağı güzel oldu bu arada. Hadi sonuna kadar gidebilir miyiz? Gideriz diye düşünüyorum. Uçayım helikopterle. Şu altınları toplayalım. Bu arada helikopterle en güzeli arkadaşlar. Hepsini toplayabiliyorsunuz. 2000 dolar aldım. Mükemmel. 2000 doları aldık. Şimdi tekrardan bize köpek kulübesini bulmamızı söylüyor arkadaşlar. 3 hakkımız var. Şu köpek kulübesini de bulursam zaten sonuna geldik. Mükemmel olacak yani. Bayağı geliştik oyunda. Tıkladım. Abi 80 dolar ve buldum. İkinci de buldum. Tamam, çok güzel. Bak çok şanslıyım arkadaşlar. Aşırı şanslıyım. Ve videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alırım. Son hakkım kaldı. Hadi madem böyle çapraz geldik, böyle gidelim arkadaşlar. Köşedekini de seçtim. Köpek kulübesini de nereye koyduk bir bakayım. Evet şöyle buraya koydu arkadaşlar. Şimdi ben bir daha izlemeyeceğim. No thanks diyeyim. Onları izleyip alabilirim ama şu anlık gerek yok. Son olarak şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Yatımız var, Ferrari'miz var. Burada bir köpek kulübemiz var. Şezlonglarımız var ve evimiz var. Şöyle evimize gelirken de çok süslü bir yolumuz var arkadaşlar. Baya güzel. Birinci bölümde gelişebildiğimiz kadar geliştik. Umarım ikinci bölümde daha güzel şeyler yaparız arkadaşlar. Belki daha farklı bir şeyler de satın alabiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Daha çok bu tarzda değişik oyunların gelmesini istiyorsanız o oyunları da yorumlara yazarsanız ben de onların videosunu çekerim tabii ki. Sağda ve solda videolar var. Gidip izleyebilirsiniz. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.